Biliyorsunuz anne gökte bir ışık, anne parlak bir yıldız, anne yoklukta bir düş, ayda bir yıldız, anne tutunulan bir dal, dertlerin garip çizgisi, anne gözümdeki yaşların bir virane dizgisi, anne güllerin bezemesi, gülden deste, anne sözümde tutuklu, tarifsiz beste, anne yanar yürek, can bitkin kafeste, anne hasret bağırda, anne içimde aheste, anne ızdırabın adresi, mahzun yüzün, anne baharda mazlum, hazanda güzün, anne çilemde dolmuş ağlar gözün, anne bahtımda yazılı merhamet sözün, anne ayağı altında cennet dizilmiş, anne yavruya hasret ekilmiş, anne gül gözlerin gene üzülmüş, anne hasretine dağlar çözülmüş, anne gene üzdüler mi seni, boynun bükük, anne dur gökler ağlayacak, halin çökük. Anneler gününüz kutlu olsun. Kısa bir aradan sonra yine beraber olacağız.